Daha sonraki senelerde de buradayız. Bizden sonra çocuklarımız, onlardan sonra torunları burada. Biz gelecek bin senede buradayız arkadaşlar.
Değil mi? Yüzde yetmiş seksen neredeyse genç var.
Evet.
Ee, herhalde her lidere nasip olacak bir şey değildir.
Bu umut, umut verici bir şey. Kesinlikle her genel başkan da lider değildir. Bizim bir liderimiz var bir genel başkanımızdan ziyade. Ee, hem kadınların hem de gençlerin umudu, geleceğimiz Ümit hocamız.
Ben de Zafer Partisi üyesiyim.
Hı hı.
Ee, aynı zamanda hukukçuyum. Sonuna kadar e, liderimizin arkasındayız. Bu mücadele çok önemli ve bugün çok önemli. Ana, birinci Anafartalar Savaşı. Şu anda ikinci Kurtuluş Savaşı yaşanıyor diye hissediyorum. Atatürk milliyetçiliğini gerçek anlamda siyasi e, hayata geçiren e, Ümit Hocamızın doğrultusunda uyanışa geçmesini diliyorum.
Şöyle büyük bir kalabalık görüyoruz. Nedir sebebi? Bizi biraz aydınlatır mısınız?
Sebebini siz biliyorsunuz. Bu, bu milletin zaten böyle bir lidere ihtiyacı vardı. İnşallah beklediğimiz lider Ümit Özdağ.
Bugün burada e, umut dolu gençleri görüyoruz her şeyden ziyade. Yani yüzde yetmiş diyebiliriz kabaca. Bu bize en büyük umut değil mi? Hani gençleri arkasına takan bir lider şu anda Türkiye'nin ihtiyacı olan lider değil mi?
Aynen söyledim. Bakın şimdi biz e, Türk ırkı olarak lidersiz yapamıyoruz. Bize bir lider lazım. İnşallah Ümit Özdağ bizim liderimiz olacak. Şu anda bir Türk milletinin lideri yok. Türkiye'de yok. Ümit Özdağ liderimiz bundan sonra inşallah.
Peki sizce seçimde Ümit Özdağ aldığı oy oranı ki başlangıçtır henüz, la inanmayanları e, da inandırmaya başladı mı kendisine?
Ümit Özdağ Türkiye'de şu anda tek yükselen e, e, lider. E, Zafer Partisi Türkiye'de tek yükselen parti. Diğerleri hepsi tepe takla giderken Ümit Özdağ yükselecek.
Konuklarımıza e, buğday çorbası, üzüm hoşafı, ayrıca e, peksimet olarak ikram edeceğiz.
Niye bu menüyü seçtiniz?
Tam o çıkarma anındaki o gece verilen ve sabah verilen tabulot olarak.
Mehmetçiğin tayını buydu değil mi?
Meh- Mehmetçiğin, Mehmetçiğin.
Bu gece burada e, işte kamp alanımızı da oluşturmuş bulunuyoruz. E, çocuk çocuklarımızla birlikte çadır kurmaksızın battaniye ve yastıklarımızla bugün burada yer altında yatan şehitlerimizin anılarını yad edeceğiz hep birlikte inşallah. Sakarya İl Başkanı Avukat Yücel Tercan ben. E, bugün burada elli yedinci alayın e, ruhunu yaşamak için çoluk çocuk, e, genç arkadaşlarımızla birlikte e, o ruhu yaşamaya, yaşatmaya geldik.
Türkiye'de böyle siyasi ortamlarda alışılmadık bir şey değil mi? Bu kadar gençlerin teveccüh gösterdiği bir lider.
Zaten en büyük güzellik o. Gençlerin tamamen yeni bir şeyler aramaları, kafasının da Ümit hocamızın peşinden gitmeleri, Ümit hocamızın kafasını yakalayabilmeleri, onu anlayabilmeleri
Sen seviyor musun Ümit Hoca'yı? Gördün mü az önce geldi? Fotoğraf çektirebildiniz mi?
biraz sonra.
Biraz sonra. Tamam. İsmin neydi? Serhat. Çok memnun olduk. Görüşmek üzere.
Üniversitelerin çoğu Ümit Hoca'ya kaydı. Yani Ümit Hoca'yı destekleme kararı çoğunu ben izliyordum üniversite okuyanları. Çoğu üniversite öğrencileri Ümit Hoca'yı destekliyor. Gençlerde çok büyük bir şey var.
Peki sizce e, diğer politikacılardan Ümit Hoca'nın farkı ne şu, şu günkü Türkiye ortamında?
Net ve kesin konuşuyor. Yani mesela bir konu hakkında konuştuğu zaman sonradan onu değiştirmiyor. Devamlı ne söylüyorsa ileriki zamanda aynı sözüne devam ediyor. Değişiklik yapmıyor.
Bu çok alışık olduğumuz bir siyasi model değil.
Değil yani. Aynen öyle. Onun için zaten çoğu da onun, onun için destekliyor.
Değil.
Kalabalık güzel. Ee,
İlk defa mı? İlk defa mı geliyor?
İlk defa geliyorum. Geçen sene gelemedim.
Bir anlamda Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerin otobüsleri, mesela Avcılar'ı gördüm. Antalya Muratpaşa'yı gördüm. Vesaireyi gördüm. Ee, C H P hayatında ilk defa doğru bir iş mi yapıyor sizce? Hani e, ben açıkçası C H P'nin Ee, çok hataları olmasına rağmen bu hareketi hoşuma gitti. Sizler gençler olarak
Şöyle söyleyeyim, ben nasıl ikinci turda Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verdiysem onlar da bu otobüsü vermek zorunda diyeyim ben size aslında. Öyle söyleyeyim.
ağzına sağlık. Çok güzel bir pankart var burada. Balıkesir T V hoş geldiniz.
Hoş bulduk, buyurun.
Nereden geliyorsunuz?
Çanakkale.
Çanakkale.
Evet.
Ev sahibisiniz.
Evet, biz burada ev sahibiyiz. Öğrenciyiz ama ev sahibi de sayılırız.
Çok güzel hazırlık da yapılmış. Çok iyi bir yer e, seçilmiş. Tertemiz. E, ve burada ağırlıklı olarak gençleri görüyoruz. Sizi görüyoruz. E, nasıl Çanakkale'nin havası, Zafer Partisi'ne dönük e, teveccüh nasıl?
Çanakkale'den ziyade ülke genelinde fikirlere çok önem veriliyor. Çünkü e, bizzat sorunun kendisine yönelik bir çalışma var. Ümit Başkanımız bu konuda çok hassas. E, bu ateşin daha da harlanacağını düşünüyorum. Bu fikrin daha da çoğalacağını düşünüyorum ülke genelinde ve önünü açık görüyorum.
Ve siz de şimdi bu aziz vatanı bu istilaya karşı savunmak zorundasınız.
Antalya'dan.
Antalya'dan geliyorsunuz. Hoş geldiniz. Ee, Yörükler Diyarı Antalya'mızdan. Antalya merkez mi?
Merkezden. Eşim Gamze, kızım Beste, oğlum Metehan.
Hoş geldiniz.
Ee, burada gençler Genel Başkanımızın etrafını sarmış. Antalya'da da çok yoğun tanışmak isteyen, gelmek isteyen arkadaşlarımız oldu. Gerçekten halkın arasında Zafer Partisi'ne ve e, hocamıza, Ümit hocamıza olan ilgi bizi gururlandırıyor, bizi ümitlendiriyor, umutlandırıyor.
Antalya'da Zafer Partisi'nin havası nasıl şu anda?
Çok güzel. Antalya biliyorsunuz Yörük diyarı. Daha bağımsızlıkçı, daha özgürlükçü, daha idealist, daha dürüst ve Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliğine sahip olan bir lider arıyor. İnşallah o lideri de hep beraber çıkartacağız.
Tek tek yollayacağız ve bunu da hukuk devleti içinde uluslararası hukuka uygun olarak yapacağız. Evet, nasıl zorla? Türk hukukunun zoruyla yapacağız.
Özellikle de Deniz Baykal'ın memleketi olması hasebiyle hep e, Anadolu'daki Cumhuriyet Halk Partisi'nin en önemli kalesi olarak görüle gelmiştir. Sizce bu algı değişmeye başlıyor mu? Zafer Partisi'ne teveccüh Antalya'da e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni domine edecek noktaya gelecek mi sizce?
Ve köy köy geziyorum işim icabı. Orada Deniz Baykal'a gerçekten çok bağlı olan seçmen şu anda gidecek bir yer arıyor. Çünkü Deniz Baykal'ın bünyesinde oluşturduğu o ulusalcı, milliyetçi yapıyı halihazırdaki C H P yönetiminde maalesef bulamıyor. Bulamadığı için Zafer Partisi'nin alternatifi var.
Az önce gördüm, e, Ümit Bey otobüs vermiş bir tane. Siz gördünüz mü? Muratpaşa Belediyesi.
Ee, sağ olsun Ümit, Ümit Uysal bu konularda yardımcı oluyor bize.
Hakiki Serik evladı olarak o da
Aynen. Kendisine de buradan teşekkür ediyoruz. Hakeza Konyaaltı Belediyesi de, diğer Semih Bey de, diğer belediyelerde desteklediler.
Semih Bey.
O yüzden kendilerine buradan bir kez daha teşekkür ediyorum.
Şimdi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı bu sene. Dolayısıyla içimizdeki coşku her yıl olduğundan bir kat daha fazla. Bizim bir sloganımız var biliyorsunuz. İlelebet Cumhuriyet diye. İlelebet Cumhuriyet. Onun için buradayız. Onu savunmak için, onu korumak için buradayız.
Dolar ve euro seçimden sonra artık aldı başını gidiyor. Sizin öngörünüz nedir? Duracağı bir nokta var mı şu orta vadede?
İhracatın beş yıl içerisinde altı yüz milyar dolara çıkarılması, ithalatın da yine beş yıl içerisinde beş yüz milyar dolarda kalması ve yüz milyar dolarlık bir fazla verme suretiyle dış borç azaltılmasına gitmesini planlamıştık. Doğrusunu isterseniz bu planlarımızı hükümete de diğer siyasi partilere de aktardık. Ama bunun için yürek yok, yürek. Neden? Çünkü faizleri arttırmak ya da azaltmak bir günlük, bir saatlik iş ama yapısal tedbirleri almak için üç yılı en az feda etmek gerekiyor. Başka? Türkiye'deki bütün sığınmacıları yurt dışına geri gönderip on yedi milyon kişinin Türkiye ekonomisine verdiği yıllık on beş milyar dolarlık parayı tasarruf etmek gerekiyor. Peki başka ne gerekiyor? Yap işlet devret üzerinden Türkiye'yi soyan müteahhitler çetesine dur demek gerekiyor. Başka ne gerekiyor? iki yüz elli milyar dolarlık gayri safi milli hasılayı kontrol eden envai çeşit vakıflar, dernekler, tarikatların ödemediği elli beş milyar dolarlık vergiyi tahsil etmek gerekiyor. Ve bunun için hepsi için koşulsuz, şartsız, umarsız, çıkarsız bir ülke sevgisi gerekiyor.
Mustafa Kemal Paşa der ki, kazandığımız an o andır. Süngü taarruzu başlatır, yanındaki atlı emir subaylarına elli yedinci alay derhal üzerimizden karşı taarruz etsin diye emir verir. Ve topçu bataryasını şu arkadaki sırta mevzilendirirler ve top atışı başlar.
Asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana kuşunu açmış duruyor peygamber.
Kalabalığı görüyorsunuz. Yani Türkiye'nin her yerinden bir gün öncesinden yola çıkan gençleri görüyorsunuz. Bunlar da tabii bizi göğsümüzü kabartıyor. Çünkü Çanakkale ruhu demek aslında bizim özümüz demek. Gençlerimizin bu taşıdıkları bayrakları ellerinde görüp, o heyecanı onlarda görüp, geçmişten alacakları bu milli ruhu geleceğe yıkılmadan Cumhuriyetimizi devretmenin bize en büyük göstergesi olarak ortaya çıkıyor. Biz Balıkesir olarak her ilden biraz daha kalabalık gibi burada hem yakınız hem de e, işgal sırasında dahi işgal kuvvetlerinin kendi ağızlarından biz bütün Anadolu'yu çözdük ama Balıkesir'i bir türlü çözemedik sözleri yazılı kaynaklarda mevcuttur. Balıkesir Kuvayi Milliye şehri değil, Kuvayi Milliye'nin ta kendisidir. Yüzde üçü çok çok aş, aşardık biz ama seçimlerde bütün Türkiye, hatta bütün dünyanın gözü önünde öyle bir kutuplaşma oldu ki bizim partimiz de bu kutuplaşmadan olumsuz yönde nasibini aldı diyelim. Yoksa Zafer Partisi geçmişi iki yıl olabilir ama bizim düşüncelerimiz Oğuz Kağan'a kadar dayanan bir partiyiz biz. O yüzden partimizin de yerel seçimlerde e, gerçek oylarının nasıl e, artacağını hep birlikte göreceğiz.